Çok kıymetli basın mensupları, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum efendim. Sağlık Bakanlığımızca ilimize tahsis edilen 12 adet yeni ambulansın teslim törenine teşriflerinizden dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Hastane öncesi acil sağlık hizmetleri organizasyonu ve güçlü yapısı ile dünyaya örnek olan ülkemizde vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu her an yanlarında olmaya devam ediyoruz. İlimizde geçtiğimiz yıl 112 Komuta Kontrol Merkezimizde toplam 362.266 sağlıkla ilgili çağrı karşılandı. 175 bin, yaklaşık 175 bin vakaya da ambulans ekiplerimizce müdahale edildi. İlimizde bu hizmetleri toplam 60 acil sağlık hizmetleri istasyonu ve 836 personelimizle sunmaktayız. Teslim edilecek yeni ambulanslarımızla birlikte toplam ambulans sayımız böylelikle 98'e ulaşmış oldu. Bu ambulanslarımızdan 7 tanesi de özellikle ambulans vasfındadır. Özellikle kış mevsiminde kullanılmak üzere 4 adet kar paletli ambulansımız Pınarbaşı, Sarız, Hacılar ve Yahyalı Delal bölgesinde konuşlanmakta. Bir obez ambulansımız, bir yeni doğan ambulansımız ve bir adet de 4 sedyeli ambulansımız bulunmaktadır. Ayrıca ülke genelinde 17 bölgede konuşlandırılan helikopter ambulanslardan birisi de ilimizde hizmet sunmaktadır. Bu helikopter ambulansımızda 2025 yılında toplam 190 vakaya müdahale edilmiştir. Bu vesileyle dünyaya örnek olan güçlü sağlık sistemimizin ana mimarı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a desteklerinden dolayı Sağlık Bakanımız Sayın Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'na ve emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum.
Değerli il başkanım, kıymetli belediye başkanlarımız, sayın rektörlerimiz, değerli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimiz, Emniyet Müdürümüz, değerli müdürlerimiz, öncelikle günün bu saatinde güzel bir açılışla, güzel bir teslimatla bir aradayız. Tabii Kayseri bu konuda gerçekten mühim bir yerde duruyor. Nasıl mühim bir yerde duruyor? Kayseri'de biliyorsunuz tam 31 tane hastane var. Özel ve kamu hastaneleri olmak üzere. Şehir hastanesi herhalde bunların en başına en lokomotif olanı odur. Günlük bazen 20 bine yaklaşan, 17 bine yaklaşan poliklinik hizmeti veriyorlar. Tabii hastanelerimiz sadece hasta tedavi etmenin de dışında bir eğitim araştırma hastanesi olması noktasında ciddi manada bir gayret sarf ediyorlar. İşte biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda pandemide özellikle Covid aşısı bulan 9 ülkeden birini Kayseri'ye özellikle yakıştırmış olmasından dolayı emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Tabii burada esas söylememiz gereken şey şu. Belki de ihtiyaç olduğunda insan en çok gördüğünde mutlu olduğu kişiler kim diye sorarsanız ATT veya neydi diğer ismi arkadaşlar? Paramedik personelidir. O siren sesi inanın insanın tabii ki içini cız eder. Belki bir yerde karşılaştığınız zaman ister istemez karşınıza bir problem var diye gelebilir. Ama onu gördüğünde insanların dua ettiğini, içindekine Çalışan kardeşlerimize, doktorlara, hastanelere ve Recep Tayyip Erdoğan'a dua ettiklerini ben bizzat şahidim ve biliyorum. Burada bir hakkı da teslim etmek lazım. Bir çağrı aldıklarında ambulanslarımızın olay yerine müdahale noktasında hakikaten Kayseri kolay kolay eline su dökülebilecek bir kurum değil.
Sağlık filomuza, acil sağlık filomuza 12 ambulansın katılımı dolayısıyla çok önemli bir tören için burada toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlamak istiyorum. Konuşmamı çok uzatmayacağım çünkü teknik bilgileri müdürümüz gayet net bir şekilde verdi. Ancak şunu ben Sayın Vekilimizin de söylediğinden alarak acil müdahale 112 istasyonunun başında olan bir kardeşiniz olarak Türkiye'deki verilere baktığımızda Kayseri olaylara müdahale açısından en başlarda geliyor. Biz bunları saniye saniye, dakika dakika her ay ortalamalarını alıyoruz ve bu müdahale hızımız bize memnuniyet veriyor. Sağlık camiamıza, ülkemize, milletimize ihtiyaç duyulan herkese hayırlı olmasını diliyorum. Burada görev yapacak olan arkadaşlarıma bugünden itibaren başarılar diliyorum. Emeği geçen Sağlık Bakanlığımıza, kamu kurum ve kuruluşlarımıza, siyasi
Yalnız anahtarlar karışmasın ha. Bu niye düşüyor hep ya? Sürekli düşüyor bu. Başkanım. Başkanımızla beraber buyurun başkanım. Başkanım. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Güle güle. Güle güle kullanın inşallah. Kaza belası. Sağ olun.
Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonumuzun aracının teslimi için Melikgazi Kaymakamı Sedat Sırrı Arısoy'u bekliyoruz efendim.